Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer vücudunuzda farklı farklı lekeler çıkıyorsa sürekli bunların ortadan kalkması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Öncelikle burada nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp telefonunuzda bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Çıktıyı aldıktan sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün içinde vücudunuzda çıkan lekelerin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki sorun, problem neyse bunlar nereden kaynaklandığını, ne şekilde geldiğini öğrenelim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından arkadaşlar.